Bu hafta bigtay olarak Dereköy'deyiz. Dereköy'den başladık yürüyüşümüze. Farklı bir güzergah. Havalar yağışsız geçtiği için, kurak bir yazı geçirdiğimiz için şelaleler tarafına gitmeyeceğiz. Normal orman içi yürüyüşü. Bir sonraki yürüyüşleri de yağmurlar yağdı mı şelaleler tarafına gideceğiz. Orada daha güzel görüntüler çekeceğiz. Şimdi bir güzergahı alalım. Orman içine girdik. Güzel bir yürüyüşümüz başladı. Burasının kaya oluşumları çok farklı. Merdiven gibi dümdüz kayalar var. Eskiden çok inşaat sisteminde kullanılmış. Taş evleri yaparken buralardan çok kaya çekmişler. Şimdi yağmurlu bir hava olsaydı buralarda su olacaktı. Bu dere geçişlerimiz biraz daha zor olacaktı.
Hiçbir şey yok ki.
Hava hafiften yağmur atıyor. Hem güneş var, hem sıcak var, hem yağmur var. Gayet güzel. Başkanımız sabah çekimine başlamış. Hem sayım hem günaydın dercesine. Günaydın başkanım.
Günaydın, günaydın. İzzet, sen de mi çekiyorsun?
Ben de Bigalıyım.
Ben de Bigalıyım. Artçı ben oluyorum yine, ben oldum.
Zaten biz şimdi orayı kendi boyutumuza aldık.
Başkan her taraflarda devam ediyor. Bir önde bir arkada.
Çalışkan başkan.
Çok çalışkan bizim başkanımız. Önde gider, arkaya kalır, artçılık yapar.
Her kademede görev aldım İzzet.
<laughs> Parkur güzel.
Aynen güzel.
Daha tam yapraklar da dökülmemiş. Sonbaharın en güzel günleri. Yerler çamur değil.
Ya ama o da biter diyebiliriz yani. Ben burada değilim, öbür tarafa alayım.
Oh. Ne koptu orada be? Çok güzel bir şey koptu şimdi.
Ne diyorlar ya?
Niye?
Muhabirlik yapar mısınız Özlem Hanım?
Ay.
Yürüyüşümüz hakkında bir şeyler anlatırsanız.
Çok güzel bir güzergahımız var. Bugün rehberimiz Nurcan Hanım. Ona da buradan teşekkür ederim.
Evet doğru. Rehberimiz Nurcan Hanım. Ormancı beyimiz yok.
Evet, izinli bugün. Güzel, yeşil, sarı.
Ben de buradayım.
Evet, Birol Bey'im de burada. Hiç ayrılmıyor. Hani istemiyorum anlamında o anlaşılmasın.
Hiç öyle anlamayız.
Sağ olsun.
<laughs>
Sağ olsun ayrılmıyor.
Aynı bedende can gibi.
Daha da gelmem. Daha da gelmem ben.
Türk Sanat Müziği korumuz da burada.
Cana can katan bal gibiyiz.
Dönmek yok.
Grubu terk etmek yasak.
Oo, şu alt taraflar harika. Dereye inen yerler.
İnelim mi İzzet?
Vallahi ben inerim.
Kaybolursak kayboluruz. Ne olacak ki?
En güzel yürüyüşler kaybolarak çıkar.
Bir yerden çıkarız nasıl olsa.
Bir yerden çıkacağız. Hiç çıkamasak jandarmayı çağıracağız.
Başkan, Ömer Başkan, İzzet'in çok güzel bir lafı var.
Biz kaybolmuş olmuyoruz ki.
Biz birlikteysek kaybolmuş sayılmayız.
O da var, doğru.
Diğerleri kaybolmuştur.
Kayboldum demek olmaz yani.
Yani nereye gidersek ille bir medeniyete çıkacak. Buradan İzzet'e de bu şeyinden ötürü tebrik ediyorum.
Üstün başarılarından dolayı.
Evet.
Tabii Birol Bey'in üstün hizmet madalyasını alan kişi, biz alamadık ki.
Üstünü İzzet edeceğiz o zaman.
Bende hizmet yok.
İzzet var. Ne oluyor lan?
Aha. <laughs> Ne oluyor?
Hasan abi ne oluyor?
Yürüyüşümüz devam ediyor. Daha güzel yerlerde, daha güzel çekimlerle devam edeceğiz.